Bu sayede kilo verdim. Motivasyon yoksa hiçbir işe yaramıyor. Kalıcı kilo vermenin yolu bu bende en çok işe yarayan şeydir. Şu farklara bakar mısınız? Kilo verme motivasyonumu nasıl sağlıyorum? Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Belki de yaptığım en önemli videolardan bir tanesini çekiyorum ve izliyorsunuz şu anda. Kilo verme motivasyonumu nasıl sağlıyorum? Çok önemli çünkü bu sayede iki ayda on iki, toplamda on yedi kilo verdim. Şu an kilomu koruyabiliyorum. İstersem de kilo verebiliyorum. Bana gerçekten en sık gelen sorulardan bir tanesi buydu. Nasıl sağlıyorsun bu motivasyonu? Çünkü çoğu kişi şundan muzdarip. üç gün yapıyorum, beş gün yapıyorum, maksimum on gün yapıyorum fakat devam edemiyorum. Yani şu motivasyon denen şey bana uğramıyor diyordunuz. Ben de benim motivasyonum nereden geliyor ve gerçekten ama gerçekten benim için en etkili olan şeyler nelerde bundan bahsedeceğim. Ama öncelikle tabii ki videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna yani like tuşuna basmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz de bekliyorum, hemen abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Kilo verme tekniklerinden, yöntemlerinden çokça bahsediyoruz. Ben de bahsettim. Nasıl bu kiloları verdim? Hepsinin neredeyse kanalımda videoları var. Tıklayıp izleyebilirsiniz bütün hepsini. Fakat beslenmeyi anlatıyoruz, sporu anlatıyoruz, her şeyi anlatıyoruz ve her şey anlaşılıyor belki de. Fakat geriye tek bir şey kalıyor. Uygulamak, yani motivasyon. Biliyorum çoğunuz diyorsunuz ki evet her şeyi biliyorum, nasıl yemem gerektiğini biliyorum, nasıl spor yapmam gerektiğini biliyorum ama yapamıyorum. Zaten sıkıntı da orada. O motivasyon da olmadıkça aslına bakarsanız bütün bunları bilmek pek de sonucu değiştirmiyor. Yani aslında basit gibi görünüyor fakat kilo verme dosyamızın içerisindeki en önemli şeylerden bir tanesi bu motivasyon. Yani bu video. Arkadaşlar birinci dersem eğer <laughs> benim için öncelikli olarak en büyük motivasyon kaynağım before after fotoğraflarım. Beni Instagram'dan takip edenler biliyorlar zaten. Etmeyenleri de eğer kullanıyorsanız Instagram hesabıma bekliyorum. Çünkü çok fazla before after fotoğraflarımı Instagram'da paylaşıyorum. Story atıyorum, Reels'lar paylaşıyorum. Buraya da olabildiğince shorts atmaya başladım. Ama Instagram'da bu konuda çok daha aktifim. O yüzden gelebilirsiniz. Bekliyorum. Arkadaşlar bol bol before after fotoğrafları çekiyorum. Şimdi ekranı da bırakayım before after fotoğraflarımı. Ben bu fotoğrafları sürekli boşuna mı yapıyorum? Hayır. Arkadaşlar bu benim müthiş bir motivasyon kaynağım. Çünkü insan zaman geçtikçe ve kendisini çok sık gördükçe unutuyor. Bu başkaları için de geçerli. Mesela ailenizden sürekli gördüğünüz birisinin kilo aldığını ya da kilo verdiğini çok iyi fark etmeyebilirsiniz. Çünkü onu hep görüyorsunuzdur. Ama onu aylarca görmemiş birisi birden gördüğünde ne der? Aa çok kilo almışsın ya da çok kilo vermişsin. O yüzden ben de kendimi tabii çok sık gördüğüm için kendimi unutabilirim diye sürekli fotoğraf çekiyorum ve bu fotoğraflarımdan da before after fotoğrafları yapıyorum arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz, fark muazzam değil mi? Ne biçim bir fark var. İşte bu farkı benim görmemi sağlıyor. Bu benim büyük bir motivasyonum. Görmemi sağlıyor ve benim yapmayı istediğim şeyi bırakmamamı sağlıyor. Ben bu before after'ları şimdi yapmazsam kendi zihnim eski halimi hatırlamayacak tam olarak. Yani düşünüyorum, Ama yok, yani şu anki hallerim daha taze zihnimde. Çok iyi hatırlayamayacağım için, belki hatırlamak istemeyeceğim için artık orasını hiç bilemem. Herkeste değişir bu. Belki motivasyonunu engelleyebilir. Bazı kişiler için bu pek işlemiyormuş bu arada. Bazı kişiler before after fotoğraflarından pek hoşlanmıyorlarmış. Siz hoşlanıyor musunuz? Yani sizde böyle bir şey var mı bilmiyorum ama aşağıya yorumlara yazın. Benim açıkçası çok büyük bir motivasyon kaynağım. Hatta bazen böyle telefonda, galerimde eskilere giderim. Durun böyle akşam, <laughs> özellikle de böyle midem biraz kazındıysa, canım bir şeyler istiyorsa aralıklı oruç yapıyorum biliyorsunuz. Akşam yemeğinden sonra hiçbir şey yemiyorum. Tam böyle yani bir şeyler olsa da yesem modunda olduğum zaman hemen bir before after fotoğrafımı açıp bakıyorum arkadaşlar. O noktada zaten hemen kendime bir bitki çayı koyuyorum. Müthiş motivasyon sağlıyor bana. Dediğim gibi eski fotoğraflarımı açıyorum. Görüyorum yani kilo almışım, yağlanmışım, sağlıklı bir görüntü yok ortada. Tamamen sağlıksız bir görüntü var. Göbeğim, bacaklarım, bütün bunları görüp bir de şimdiki halimi görünce arkadaşlar müthiş bir motivasyon doluyorum ben. O yüzden benim için en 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 işe yarayan şeylerden bir tanesi kesinlikle before after fotoğraflarımı sürekli yan yana getirmek. Daha doğrusu sürekli fotoğraf çekmek. O yüzden bu bende kesinlikle ama kesinlikle motivasyon adına müthiş işe yarayan bir şey. Şimdi belki diyeceksiniz ki tamam, bunu şu anda yapıyorsun. Çünkü vücudun değişmiş ki before after yapabiliyorsun. Peki biz yolun başındaysak? O zaman da arkadaşlar beğendiğim fizikleri bol bol S S alırdım. Pinterest'te ve Instagram'da çok takılırdım bu konuda. Beğendiğim bazı kızlar vardı. Yani tarzını beğendiğim, fiziğini beğendiğim, kıyafetlerini işte kombinlerini beğendiğim, kendime yakın gördüğüm tarz olarak moda adına bu kızları arkadaşlar kaydederdim ve bakardım. Çünkü benim için bir motivasyon olurdu. Yani ben de mesela onun tarzına çok yakınım. Ben de onun giydiği gibi giyiniyorum. Aynı kıyafetlerden hoşlanıyoruz. Aynı jean mesela benim de en beğendiğim jean'i giymiş, en beğendiğim üstü giymiş. Yani ben nasıl kombinleyeceksem kız öyle kombinlemiş ve çok yakışmış. Bakıyorum kendi kendime diyorum ki ama sana yakışmıyor. Yani en azından ben kendime yakıştırmıyordum o fizikte. İşte bu benim için ilk zamanlar çok büyük bir motivasyon oluyordu. Çünkü kendi kendime diyordum ki bunun hani genetikle bir alakası yok. Bunu ben değiştirebilirim. Ben kendim kilo aldım ve fiziğimi belki de genetiğim doğrultusunda bu hale getirdim. Yani göbeğim çıktı, üst bacağım çıktı. Evet, belki göbeğimin çıkması, üst bacağımın çıkması genetik olarak oradan kilo almaya, yağlanmaya meyilli olduğum için olabilir. Evet, ama bu değişmez diye bir şey yok. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bu kesinlikle değişebilir Ayşe diyordum. Sen de istediğin, beğendiğin kıyafetleri giyebilirsin, istediğin kombinleri yapabilirsin. Sen de bu şekilde görünebilirsin diyordum kendi kendime sürekli. Ve bu benim için bir motivasyondu arkadaşlar. Kaydediyordum beğendiğim stilleri, tarzları, işte kendimde olmasını istediğim, hayal ettiğim görünümü gördüğüm zaman kaydediyordum arkadaşlar. Ve dediğim gibi yine böyle akşam diyelim aralıklı oruç yapıyorum, kilo vermeye çalışıyorum ya, şimdi yolun çok başındayım. Canım bir şey istediği an açıp bakıyordum. Gerçekten açıp bakıyordum. Diyordum ki yapma Ayşe. Yapma, sen de istediğin kıyafetleri alacaksın, sen de istediğin kıyafetleri giyeceksin, böyle olacaksın. Bilmiyorum, belki şu an bazılarınıza basit geliyor olabilir. Ama yani basitle alakası yok bence. Yani şu anda çok içsel, çok duygusal şeyler söylüyor olmamı bekliyor da olabilirsiniz ama bazı şeyler de aslında bu kadar basit. Bazı şeyler de aslında sizi sonuca Bu kadar basit isteklerle getiriyor. O yüzden bu konuda benim için de böyleydi açıkçası ve başarılı oldum mu? Kesinlikle bu konuda başarılı olduğumu düşünüyorum. Çünkü müthiş bir değişiklik yarattım kendimde. Yeni alışkanlıkları ilk başta edinmek biraz zor oluyor arkadaşlar. Düşünsenize yani bambaşka alışkanlıklarınız var. Gece atıştırmalıkları, abur cuburları yiyorsunuz. Belki yemeğinizi çok geç saatlerde yiyorsunuz. Yani hareketsizsiniz falan filan. Bunların hepsi arttırılabilir. Daha doğrusu size kilo aldıran şeyler. Bunlar artık sizin rutininiz olmuş ve birden kilo vermeye karar veriyorsunuz ve bütün alışkanlıklarınızı değiştiriyorsunuz. Aynılarını yaşadığım için çok iyi biliyorum. Siz de çok iyi anlıyorum. İlk başta biraz zor geliyor. Gece bir şey yiyememek zor geliyor. Atıştırmalıkları, abur cuburları, sağlıksız şeyleri kısıtlamak ya da kesmek ya da işte ölçülü tüketmek, her neyse bütün bunlar insana biraz zor geliyor. İşte bu zamanda açıkçası birazcık daha sizi motive edecek şeylere daha çok ihtiyacınız var. Yani kendi motivasyon kaynaklarınızı bulmanız gerekiyor. Ben mesela açıyordum işte dediğim gibi az önce o kızların fotoğraflarına bakıyordum ve kendi kendime diyordum ki tamamdır şimdi hiçbir şey yemeyeceksin. <laughs> Sakince bitki çayını iç ve uyu. Kendime mesela böyle şeyler söyleyebiliyordum. Çünkü ilk zamanlarda dediğim gibi böyle şeylere çok daha fazla ihtiyacınız olacak. Siz de kendinize sizi motive edebilecek, sizin ilgi alanınıza yönelik bir şey bulursanız eğer sizin için süreci gerçekten çok daha kolay hale getirebilirsiniz. Bir diğeri aslında az önce söylediğimle çok benziyor, moda. O da şöyle ki ben böyle işte yeni kıyafetler denemeyi, Instagram'da böyle sürekli poz vermeyi, fotoğraf çekilmeyi falan çok severdim. Hatta benim Instagram hesabımda çok aşağıları artık seneler seneler öncesine giderseniz görürsünüz sürekli böyle yeni outfitlerle yeni fotoğraflar falan çekilirdim. Bu benim bu en sevdiğim şeylerden bir tanesidir yani hobi olarak. Fakat kilo aldıktan sonra tabii ki bunların hiçbirini yapamadım. Çünkü giydiğim hiçbir şey yakıştırmıyorum. Kabine gidiyorum, işte Zara kabinindeyim, H and M kabinindeyim. Jean alıyorum, olmuyor. otuz altıdan otuz sekize çıkmışım. otuz sekizden kırka çıkmışım artık. Yani otuz sekiz beden jeanlerin beli kapanmıyor. kırk beden alıyorum. kırk beden kötüdür demek istemiyorum. kırk bedenler yanlış anlamasın. Bana olmuyor yani. Boyunuza göre, kilonuza göre değişir. Başka kişiler için kırk beden ideal kilodur. İdeal bedendir daha doğrusu. Ama benim için değildi. Ben kilo almıştım. Ve açıkçası üzülüyordum. Yani fotoğraf çekilmeyi seven, sürekli kombin yapmayı, kendine yakıştırmayı seven biri olarak bunları yapamıyordum arkadaşlar. Çünkü giydiğim şeyleri aynaya baktığımda asla yakıştıramıyordum kendime. Satın almıyordum zaten. Bir müddet gerçekten alışveriş yapmayı falan bırakmıştım. İşte buna üzülüyor olmak aynı zamanda beni motive eden şey oldu arkadaşlar. Çünkü kendi kendime dedim ki bu kabinde ben de mutlu olacağım tekrar eskisi gibi. Bu kabinde giydiğim şeyleri ben de kendime yakıştıracağım, ben de alacağım ve bunun için bir noktada bir şeyler yapmaya başladım. Bunun için mesela işte gece canım bir şeyler istediğinde kendimi durdurabiliyordum. Dur diyordum. Dur çünkü kabinde beğendiğin o kıyafeti alacaksın, kendine yakıştıracaksın diyordum. Kaldı ki ben bir ay gibi kısa bir süre içerisinde çok iyi bir sonuç aldım demiştim size. on kilo falan verdim ben bir ayda. Unuttum ya. Evet, bir ayda on kilo falan verdim yani. Ona yakın bir şeydi sanırım. iki ayda on iki kilo verdim. Toplam on yedi kilo verdim.
Ve bir ayın sonunda kesinlikle aynaya baktım da bambaşka biriydim. Ve şunu çok iyi hatırlıyorum mesela. Kabinde deneyip de gerçekten beğenmediğim ve kabinden böyle biraz buruk bir şekilde çıktığım kıyafetin aynısı bir ay sonra duruyordu. Ve ben giydiğimde bambaşka olmuştum. Gerçekten bambaşka olmuştum. Fotoğraf falan çekmiştim hatta kabinde. Kendime çok yakıştırmıştım. Bir buçuk ay sonra denediğimde ise o kabinde giydiğim arkadaşlar büyük olmuştu. Yani bir küçük bedenini almıştım. Bunun motivasyonunu gerçekten hiç unutmuyorum. Böyle şeyleriniz olursa arkadaşlar sizi gerçekten motive edebilecek şeyler, daha doğrusu ilgi alanlarınız doğrultusunda tabii. Kesinlikle çok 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 işe yarıyor. Hatta bununla ilgili Instagram'da da şuraya bırakayım. Birkaç Reels'ım var. Dediğim gibi Instagram'dan beni takip ederseniz o Reels'larımı da izleyebilirsiniz. Bir diğer motivasyonum arkadaşlar karşı koyabilmiş olmanın verdiği motivasyon. Bu bakın herkeste işe yarayacaktır, çok net söylüyorum. Yani şundan bahsediyorum. Gece atıştırmalıkları, gece abur cuburları falan. Bunu diyorsunuz ki mesela bırakacağım, yemeyeceğim. Çünkü kilo aldırıyor. Bir gerçek. Özellikle sağlıksızlardan bahsediyorum. Cipsler, çikolatalar falan. Bunu arkadaşlar yapmadığınızda, kendinize karşı koyduğunuzda ve onu yemeden yattığınızdaki o, o his, <laughs> o hissi gerçekten şu anda yaşayanlar biliyor. Beni iyi anlıyorlar. Buna karşı koyabilmiş olmak bana kendimi güçlü hissettiriyordu. Artık bunun adına irade mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Fakat bunu başarmış olmak bana kendimi çok güçlü, çok iyi hissettiriyordu. Bu da benim ekstra motivasyonum oluyordu. Çünkü sabah uyandığımda çok iyi uyanıyordum. Yani çok mutlu bir şekilde yatağa gidiyordum. Uyandığımda da diyordum ki yaptım. Yaptım, hiçbir şey yemedim gece. Sağlıklı sağlıklı mis gibi uyudum ve uyandım diyordum. Tabii biliyorsunuz böyle şeylere karşı koymadığınızda ve kendinizi birden yerken bulduğunuzda da müthiş bir pişmanlık hissi kaplıyor değil mi? Neden yedim, niye yedim, yemez olaydım falanlar filanlar bitmiyor kesinlikle. İşte buna karşı koyarsanız, yani şöyle söyleyeyim size. Dayanıyordum ve birkaç saat sonra yatağa girerken yaşayacağım o hazzı düşünüyordum. Başardım hazzını, yani ondan bahsediyorum. Kesinlikle bu beni çok çok motive eden bir şeydi. O yüzden bence çok işleyen bir şey bu. Karşı koyabilmenin gücünü hissetmeniz gerekiyor. <laughs> Öyle söylemeye çalışıyorum. O gücü bir kere hissederseniz çünkü onu da seviyorsunuz ve onu uyguluyorsunuz. Bir şeyler yemiyorsunuz yani. Ve bu sizi motive ediyor. Bir diğer motivasyon kaynağım. Bence bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Çünkü kısıtlamanın olduğu bir şeyi ben pek sevmiyorum. Mesela haftada bir porsiyon kontrolüne tabii ki dikkat etmek şartıyla istediğimi yeme özgürlüğü tanıyordum kendime. Bu da beni çok motive eden bir şeydi. Yani kendi kendime şunu deseydim mesela, benim kilo vermem gerekiyor, iki ay boyunca hiçbir şey yemeyeceğim sağlıksız, tamamen diyete giriyorum ve iki ay boyunca bu diyeti sürdüreceğim. Kendime bunu deseydim, kendimi sınırlandırsaydım ve iki ay boyunca sağlıksız hiçbir şey yemeyeceğimi kendime dayatsaydım belki de başarılı olamazdım arkadaşlar. Yani belki de diyetim ya da yaptığım sağlıklı beslenme programı işlemezdi. Belki de sonucum bu şekilde olmazdı. Çünkü kendime o özgürlüğü tanıdım. Mesela cumartesi günleri benim için birazcık daha eğlendiğim, istediğimi yediğim, işte cipslerimi yediğim ya da istediğim bir yemeği yediğim, hamburgerimi yediğim, pizzamı yediğim bir gündü. Kendi kendime böyle belirledim, böyle planladım. Tabii ki cumartesi günü derken bütün gün boyunca yapmıyordum bunu. Sabah kahvaltımı sağlıklı yapıyordum, öğlen güzel bir sağlıklı smoothie'mi içiyordum. Akşam yapıyordum mesela bunu. Daha önce de bir videomda söylemiştim. Cheat day değil de daha çok cheat meal yapıyordum ben.
Bu da onun gibi bir şey yani. Cumartesi günleri kendime böyle bir özgürlük tanıdığım için arkadaşlar motive oluyordum. Çünkü kendinizi kısıtladığınız bir ay, iki ay boyunca hiç yemeyeceğim falan gibi şeyler söylediğiniz diyetler genelde sürdürülebilir olmuyor. Sürdürülebilir olmadığı için de motive etmiyor. Motive olmadığınız bir şeyi de, ki bu her iş için geçerli, sürdüremiyorsunuz. Herkesin karşı koyamadığı bir abur cuburu vardır değil mi arkadaşlar? Kiminiz için bu dondurmadır, kiminiz için çikolatadır. İşte benim için arkadaşlar bu cips. Bütün cipsleri <laughs> çok seviyorum. Sadesi, paprikalısı, soğanlısı, hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten benim için bu süreçte karşı koyamadığım ve zorlandığım tek şey cipsti. Onu da şöyle yaptım dediğim gibi haftada bir, belki iki gün hatta kendime izin verdim, izin tanıdım. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi genelde cumartesi günü oluyordu. İşte bir şeyler içiyordum, yanında cips yiyordum falan. Haftada bir kesindi bu arada, yiyordum, yapıyordum yani bunu. Haftada iki kesin değildi. İstiyorsam eğer kendime yine bu özgürlüğü tanıyordum. Ama eğer canım istemiyorsa da haftada birle bitiriyordum o haftayı. Cips yiyordum. Mesela film gecesi yapıyordum, yanında cips yiyordum. Bunu yapabiliyor olduğumu bilmek beni motive ediyordu arkadaşlar. Örneğin cips yiyip film gecesi yapacağım gün çarşambaysa pazar günü, pazartesi günü, salı günü kendimi çok iyi tutabiliyordum arkadaşlar. Çünkü bir motivasyon kaynağım vardı. Dayan diyordum kendi kendime. Dayan, şu an bir şey yemek zorunda değilsin. Çünkü çarşamba günü zaten güzel bir film eşliğinde yiyeceksin. İşte kendinize böyle küçük özgürlükler birazcık daha tanırsanız arkadaşlar müthiş motive oluyorsunuz. Cipsinizi de yiyebiliyorsunuz, çikolatanızı da yiyebiliyorsunuz. Tabii dediğim gibi porsiyon kontrolü bu noktada çok önemli. Tek bir günde kocaman paket çikolata yemekten pek bahsetmiyorum. Bu gerçekten dediğim gibi arkadaşlar önemli. Gerçekten belki de böyle demeseydim, kendimi dediğim gibi sınırlandırsaydım, kısıtlasaydım belki de bırakın iki ay hatta bir ay gibi kısa sürede sonuç almayı belki de hiç sonuç alamazdım. O yüzden istediğimi belirlediğim gün yiyebilecek olmanın verdiği özgürlük de beni motive eden şeylerden bir diğeriydi. Bir diğeri arkadaşlar ölçülmek. Ama tartılmaktan bahsetmiyorum. Tartılmayı kesinlikle doğru bulmuyorum arkadaşlar. Önemli olan ölçülmek. Yani daha gerçekçi, daha sağlıklı sonucu vücut ölçülerinizle anlayabilirsiniz. Tartılmaktan ziyade, kilodan ziyade. Bu da müthiş bir motivasyon sağlıyor. Çünkü ölçülerinizin gün geçtikçe azaldığını görmek gerçekten müthiş bir motivasyon. Bu arada şunu kastetmiyorum. Bazen ölçüler oynayabilir. Çünkü insanız. Her ay farklı döngüler yaşıyoruz. En basitinden yediğimiz bazı yemekler bile her zaman vücudumuz için aynı sonucu vermiyor. Ben üç kaşık yoğurt yiyeyim mesela inanılmaz şişkin oluyorum. Ya da beş kaşık baklagil yemeği yediğimde kocaman bir karnım oluyor <laughs> gerçekten. O yüzden günlük olarak da ölçülmek çok doğru ve çok mantıklı değil. Çünkü günlük olarak değişebiliriz. Yani inceldiğiniz ölçünüzün birkaç gün sonra tekrar arttığını fark edebilirsiniz ve bu sizin için birazcık daha motivasyon düşüklüğüne sebep olabilir. O yüzden haftalık, belki iki haftada bir falan ölçülmek ve sonuçları görmek. Yani az önce bahsettiğim şeyleri uyguluyorsunuz, sağlıklı besleniyorsunuz, belirlediğiniz gün haricinde gece atıştırmalıkları, abur cuburları yemiyorsunuz ve Aynaya baktığınızda gözle görülür bir incelme yakalamışsınız. İşte bunu bir de kendinize ölçerek matematikte görüyor olmak gerçekten müthiş bir motivasyon kaynağı. En azından bende işe yarıyordu. Bu arada takipçilerim, yani sizler arasında çok iyi, çok başarılı kilo verme hikayesine sahip olanlar var. Bazen bana yazıyorsunuz. Sizlerin motivasyon kaynakları nelerdir? Lütfen siz de aşağıya yazın. Çünkü biliyorum herkesin motivasyon kaynağı farklıdır ama hepimiz birbirimize dokunabiliyoruz. O yüzden siz de kendinizinkileri yazarsanız çok sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve kanalıma hala abone değilseniz de abone ol butonuna basmanızı bekliyorum. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Bay bay.